O fotoğrafı görecek isyan çıkar evde.
Bu beni ilgilendirmez.
İsyan çıkar.
Vallahi
Sen o pancar yaprağını götürdüğü kadının evinde mi şu anda diyorsun?
Hayır. Belki Osman'ın ön işleri vardır bilmem ama Meryem görecek isyan çıkar evde.
O mu saklıyor?
Ali sen bunu gerçekten biliyorsan şu ana kadar atlayıp gitmiştin, Osman'ı yakasından tutup çıkartmıştın ortalığa.
Neyi çıkarabilirim?
Niye böyle şeyler söylüyorsun?
Şimdi
Hedef şaşırtıcı.
Hedef şaşırtmıyorum.
zaten Ali
Evet.
Bak.
sana bu adamın borcu var. Doğru mu?
Yani bu kadın
Sana bu adamın borcu var. Sana Osman'ın bir ton borcu var.
Var.
Var. Sen şimdi diyorsun ki elinde bir ton para var.
Var.
Pancar yaprağını götürdüğü kadınla birlikte o paraları yiyor demeye getiriyorsun şimdi. O kadın saklıyor onu şu anda diyorsun.
Yesin, sağ olsun da yesin.
Onu demeye getiriyorsun. Doğru mu?
Tamam.
Ha. Sen bunun için mi öfkelisin? Yani elinde bir sürü para var. O parayı şimdi onu saklayan kadınla birlikte yiyorlar diye mi öfkelisin?
Osman Gök az bir zamanımız kaldı. Canım cicim diyerekten sohbet etti ya karşıdaki bayanla.
Kimle sohbet etti? Az bir zamanımız kaldı diye.
O. Eğretli dediğimiz şahısla. Az bir zamanım kaldı. Seni yaşatacaksın, seni şöyle edeceksin, seni böyle edeceksin diye. Bu adam hayatta sağ. Ha benim fikir ve düşüncelerim de yine sağ. Ve bir de bizi izliyor.
Keşke.
Ve de gülüyor.
Gülüyor mu?
Vallahi gülüyor. Benim şu halime bakıp bakıp gülüyor.
Niye gülüyor ya?
niye senin bu haline gülecek?
Psikolojisi bozuk mu adam? Niye gülsün şimdi şu halimize, şu perişan?
Sallıyor.
Sallayayım ben, sallayayım.
Ortada yok.
Sizin halinize niye gülüyor arkadaş?
Ne dersen de yani.
Ortak mıydınız bu alışveriş işinde, bu paraların götürülmesi getirilmesi işinde?
Neyin paralarını?
Hiçbir şey değil.
Lahit'te bulunan paraların alımı satımı işinde ortak mıydınız da size gülüyor?
Ortak değildim efendim.
270 bin liralık bir liste vermişsiniz.
Bir dakika, sen Osman'ın hanımısın.
Siz nasıl verecektiniz bunları mesela?
Bizim sizinle ne alışverişimiz var?
Sen 1 Temmuz'da bu paraları görmüşsün ya Ali,
270 bin lira verecekliyiz.
Ali'ye söyle onu, ben bilmeyen.
Mustafa dur.
Ya soracak herkesin gramajını belli.
Ali sen bu 1 Temmuz'da altınları, paraları, lahitleri gördün ya.
Ailesi de gördü.
30 lira pantolon var,
Sen
Kızgın nokta bu.
20 lira gömlek var üzerinde.
ortak mıydın değil miydin bu işte onunla?
Ailesi de gördü. Niye söylemiyorlar?
Mal mı
1 Temmuz'da bana
Sen ortak mıydın değil miydin?
aldılar, araba mı aldılar?
gösteren adam ailesine niye göstermedi?
Sen ortak mıydın?
Ya yemin ediyor görmedim diyor.
Sen ortak mıydın değil miydin bu işte onunla?
Değildim efendim. Ne edeceğim ben? Hayır, ben ortak değildim.
Niye gösterdi sana altını?
Ortak olsam ben de başına giderim.
Niye gösterdi sana?
Ortak olsam, alışverişim olsa ben de giderim.
Tamam, niye sen 270 bin lira verecektin ona?
Kime verecektim?
Osman'a.
Tamam, ben öyle bir şey dediysem alsın gelsin ses kayıtlarını, çıksın şuraya otursun. Ben sana geldim.
WhatsApp Ömer.
Al şunları dinle desin.
Altınlar sende mi Ali?
Yüzüme çarpsın. He?
Lahit sende mi?
Yok efendim.
Altınlar sende mi?
Yok. Ben de değil.
Emin misin?
Değilim.
Nasıl değilsin?
Nasıl yani emin misin derken?
Bir dakika, bir dakika. Altınlar sende mi? Lahit'te altınlar sende mi?
Ne diyor la? Altından la ben de mi diyor?
Altın layık diyor ha.
Ben de değil, olmadığına dair eminim.
Gazı da bulunanlar.
Eminsin.
Eminim.
Sende değil.
Heh. Ve de gelsin. Benim evimi teker teker arasında, tarlamı takkam arasında. Hadi ben buna da orta yere mayeriyim.
Ali sen çok akıllı adamsın. Bu altınları eve saklamazsın bence sen de olsa.
Tamam arazi malaşçısın. Hayır efendim.
Dün bir kuyu kapattım falan diyordun. En son 23.15'te en
Ne kuyusu?
Ya sulama kuyusu, düğmeye basıyorsun kapatıyorsun.
son
Kuyu dediği bu onun.
kapattım dediği kuyu o mu?
Heh. Dalgıç.
Mustafa sen peki bu adamla pek ilişkin yok diyorsun. Hiç alakam da yok diyorsun benim Osman'la.
Ya
Kapıma da gelmesin diyorsun. Sen nereden biliyorsun bunları?
Benim kadar sohbet
neyi biliyorum?
Yani altın
edemedi.
Kuyu kapat.
var mı, yok mu? Bunları ortak mı, değil mi?
Ben hiçbir şey bilmiyorum. Ben burada duydum hepsini. Listesiymiş, layıtıymış, defineciymiş,
Ama hepsini sana danışıyor.
Cevaplasınlar. Cevapla Meryem abla.
şuymuş, buymuş. Ben burada duydum hepsini.
Ramazan abi ne dedi?
Ne dedi?
Layık vardı gördüm dedi.
Gördüm
Ben
Gördüm demedi.
demedi.
diyorum Bayram Ali'lerden gazi geldi 4 tane çıktı.
Fotoğrafını gördüm.
Layık değil şöyle şöyle. Ne diyorlarsa da demek ki layıktır adı.
Ece Hanım ben Ali'ye 2-3 tane soru soracağım müsaade.
Sorun tabii.
Gitti. 1 Temmuz'da evine koydu. Sen bu adamın karısısın. Sen o evin gelinisin. Yahu sana demeyecek. Çocuğu çocuğu göstermeyecek. Kime gösterecek?
Benim evimde getirse, benim evime gösterici olsa asla benim evime getirmedi. Evimde olsa bana görün ben onu zaten.
Ben 2 tane motor değiştirdim Fethi Bey'de canım. Geçen gün de söyledim ben.
Asla getirmedi öyle bir şey.
Meryem, bir soru soracağım ben.
Hızlı tren parası çıktı.
Sor.
Parayı ben altın rezervine bağladım. 3'e 4'e katlattım. Değiştirdim. Ne dedi? Köyde bazı çekemeyen demeyeyim buradan.
Şimdi bak.
Şahısla işte millet altın buldu, gömü buldu, şu buldu, bu buldu.
Şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim. Bir Halil vardı ya Halil. Halil.
Halil.
Bir Halil vardı dün bağlandı.
Ne, şöyle bir şey diyor.
Sonra bugün bağlanmadı Halil bize.
Halil bir şey diyor.
Bir rahatsızlandı niyeyse Halil bugün bir bağlı.
Halil de diyor.
Gelecek Halil. Şimdi Halil'in ilginç bir ifadesi olacak. Ondan sonra Halil gelecek mi? Kesin geliyor mu Halil? Tamam peki o zaman konuşalım bu konuyu. Siz soracaklarınızı sorun.
Ece Hanım ben sorumu sorayım.
Aynen.
Ali sen o zikke falan diyorsun tarihi eserler. Onları gördün mü sen?
Kimi?
O zikke tarihi eserleri gördün mü sen
Tarihi eserleri, sikkeleri.
1 Temmuz'dan 9 Temmuz'a kadar evinde durdu.
kendin?
Bana gösteren kendisi.
Hayır sen gördün mü diye soruyorum.
Gördüm diyorum.
Ne zaman gördün?
Son günde gördüm.
Son gün de mi gördün? 9 Temmuz'da mı gördün?
Ne gün gördün?
Gazeteyi de sarılıydı.
Ne gün?
Gazetede de sarılıydı.
9 Temmuz'da son gün gördüm diyor.
Daha önceden de gördüm.
9 Temmuz'da gördün mü?
9 Temmuz'da nerede gördün?
Gördüm diyor işte.
26 Haziran'da gazdı.
Ya 26 Haziran değil, 9 Temmuz'da gördün mü?
27'den itibaren ben görmeye başladım.
Son gün gördüm diyorsun 9 Temmuz'da. Nerede gördün 9 Temmuz'da?
Motorda gelirken gazetede sarılıydı. İşte 4 tane üst üste.
Hangi motorda?
Hangi motorda?
TT'de.
Hani motorda gelmemişti?
Kaç tane vardı Ali?
Aba.
Anam ay.
18.30 Ali'nin Osman'ın tarlasına
Ali.
Allah'ım sana yalvarıyorum, kurban olduğum Allah'ım.
burada 1600 TL parayı motorda bindirdim gelirken benim kendi motorum traktör.
Ali, oraları geçtik.
Nasıl yani traktöründe nasıl gördün sen onu?
Traktöre motor diyorum ben, motor. Bildiğin motor diyorum traktöre.
Kaç tane gördün Ali?
Traktöre motor derler köy yerlerinde.
Peki orada o sırada yanında mıydı onlar?
Traktör.
Yanımdaydı, gazetenin içinde sarılıydı.
Kaç tane Ali?
O zaman üzerinde deri mont vardı.
Yanımdaydı diye bak Ece abla.
Şu bulut rengi gömlek vardı. Şurada şeritli hani benimki gibi beyaz şeritli sportif ayakkabısı vardı.
Peki akşam
Kundura diyordun.
Ya
geldiğinde de yanında
Ben onu diyeyim.
dur sen
mıydı?
Akşam geldiğinde siyah potin, aynı keten
ya, dur ya.
Hayır, akşam geldiğinde sarılı bir şekilde o şeyler, lahitler, şunlar
pantolon, siyah.
Ali kaç tane gördün sen?
bunlar yanında.
Göstermedi. 4 tane.
Nerede gördün?
Motorda gelirken.
Traktör dedi.
Yani motorda gelirken, Kepez'den gelirken mi?
Motor deme. Traktör de.
Hı.
4 tane miydi?
4 taneydi.
Orada bir tane.
Tarlada yanında mıydı tarlada?
E canım.
Tarlada yanında mıydı?
He?
Tarlada yanında mıydı onlar?
Akşam son geldiğinde bin yalkan mı?
He. He.
Ya. Yoğurdu.
Yolda alıyor zaten bu onu.
E canım.
Gece en son gördüğünde tarlada yanında değildi onlar.
Yoğurdu ya.
Osman'ın yanında.
Yok.
E canım.
Sormadın mı nerede bunlar diye?
E canım.
Sormadım hayır.
Traktöre bindiğinde bir tane görüyor Ali.
Hı.
Gece yanına gittiğinde 4 tane görüyor gazetede sarılı. Ali'nin ifadesi bu.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya oğlum siz mi? Anlamıyorsunuz beni.
Sen kendin söylüyorsun Ali, ben bunu bilmiyorum da görmedim.
Kime söylemişim ben bir tane var diyerekten?
Halil, Halil, Halil merhabalar.
4 tane yanında vardı diyeyim.
Sen bir tane Kepez'de gördüm diyorsun, yanıma geldiğinde gece 4 tane oldu diyorsun.
Halil merhaba.
Merhaba canım.
Halil şimdi sen çok kritik bir şey var, bir konu var. En son görenlerden biri sensin. Orada hatta sana lahiti gösteriyor da. Hatta diyor ki sana ben artık bu hayatım eski hayat olmayacak, bambaşka bir hayata geçeceğim. Yan gelip de yatacağım, çocuklarımı da güzelce okutacağım, kendime de çok lüks bir araba alacağım falan diyor değil mi en son sana?
Evet doğrudur.
Saat kaçta söylüyor bunu? 9 Temmuz'da saat kaçta söylüyor bunu sana?
Canım öncelikle bakın ben yine aynı lafımın ardındayım. Şimdi akşam saat ben yemekten sonra parka giderim. Parktan sonra oyun oynarken, tamam mı? Ama saat 11 ama 11.30 sularında söyledi. Söylerken de bakın köyde güvendiğim bir arkadaşım var dedi. Bakın ben bunu yine ısrar ediyorum. Ama benim ismimi söylemedi.
Yani onunla mı gideceğim dedi.
Bursa'ya gideceğim dedi.
Köyde güvendiğim bir arkadaşım var, onunla mı gideceğim dedi.
Evet, evet, evet.
Ramazan'a da yalnız gideceğim demiş.
Güvendiğim bir arkadaşım da var.
Ramazan'a silah istemiş, ruhsatlı silah ve araba istemiş. Ona da yalnız gideceğim demiş. Peki tamam, bir arkadaşımla gideceğim dedi ama isim vermedi.
Vermedi.
Tamam.
Vermedi canım. Bunu ondan sonra ben de dedim yine aynı dediğimin lafımın ardındayım. Bak dedim bu iş şakaya gelmez. Yani kötü kötü olur dedim. Ondan sonrası benim gördüğümde konuştuğumda bu. İkincisi eğer Osman'da gerçekten bu şey olacak, sağ olacak Osman veyahut da şey olacak, gerçek hayatta olacak. İnşallah hayattadır. Osman'da bu para olacak. Yemin ediyorum Osman'ı elini bağlasan ayağına durmaz. Yani. Osman evine çocuğuna düşkündür bak. Ama Osman hava atmak için mutlaka Katibe'ye gelir yani. Osman madem hayatta sağ diyor, Ali ısrar ediyor. Ya madem kendini suçlu yerine koydurmasın, yerini söylesin madem, niye söylemiyor ya yerini?
Sen televizyonu izlemiyor musun? Bursa'nın Mudanya ilçesi Trilye beldesi.
Ne koymuş gibi niye bulmadın 2 aydır? Sana da borcu var bu adamın madem Osman'ın. Kardeşim ver benim paramı diye.
Hem de seni rezil revane etti. Gidip bulup ortaya çıkartırsın.
Evet.
Çıkarın işte.
Rezillikten kurtulursun.
Osman'da para olacak, Osman'ı bunu hayatta durduramazsın sen.
Çıkarın.
Peki
Osman'ın...
Çıkarın.
Halil, Osman ortadan kaybolduktan sonra senin Ali'nin alışverişinde dikkatini çeken, Ali'nin kendine aldığı şeylerde dikkatini çeken bir şey var mı?
Pardon buyurun.
Osman ortadan kaybolduktan sonra Ali'de yeni bir şeyler siz görmeye başlıyorsunuz, öyle mi?
Şimdi şöyle. Ali iki tane traktör aldı.
Hı.
Doğru mu Ali?
Doğru.
Ne zaman aldım ben traktörleri?
Ali ruhsatını ben çıkarttırmadım kendi üstüme, ben ne bileyim. Sen iki tane traktör aldın mı son?
Facebook'ta
Aldın mı iki tane traktör?
Aldım.
aldım.
Ha, ben sadece sen benim sorduklama cevap ver Ali.
Birinin ruhsatı daha. Hı.
Tamam aldım al.
İki tane traktör aldın mı? Aldım. Sivas Kangalı getirdin mi?
Getirttirdim.
Gravan at aldın mı?
Aldım.
Var mı ortada? Var.
İsçihisar'dan aldım atı. 5000 liraya aldım. Sivas Sarkışla'dan getirdim köpeği. 3800'e getirdim.
Yerine su nereye yerine suyu nereye Yeni suyu nereye yeni suyu?
110 milyara TD 65 aldım. 62.554 çay verdim. 82'ye TT getirdim.
Ali, Ali, Ali.
75'ini verdim de. Eylül'de daha parası yatacak.
Bir dakika ben dinle.
20'sinde.
Bir dakika ben dinle Ali. Bak hep benim dünya lafımı karıştı. Benim öz kardeşim var Levent. Şu an mesela ben icralıyım. Benim şu